Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben Nasıl Yapılır kanalından Atilla Çelebi. Bugün sizlere Windows 10 ile taramalarınızı yaparken kullanabileceğiniz ücretsiz ama çok kullanışlı bir yazılım olan Windows Scan, Windows Tarama uygulamasından bahsedeceğim. Windows Scan uygulamasını Microsoft Store üzerinden hiçbir ücret ödemeksizin indirebilir, sisteminize kurup kullanabilirsiniz. Tek ihtiyacınız olan şey Hotmail, MSN, Outlook gibi bir Microsoft hesabı. Hemen Microsoft Store sitesine gidip uygulamayı kuralım ve nasıl kullanıldığına bakalım. Bunun için ilk önce web browser'ımızı çalıştırıyoruz. Adres çubuğuna Windows Scan yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Karşımıza gelen arama sonuçlarından muhtemelen ilk sıradaki olacak sizde de Windows Scan Microsoft Store linkine tıklıyoruz. Karşımıza Microsoft Store, Microsoft mağaza uygulaması açıldı. Burada Windows Tarama, Windows Scan uygulamasını alabileceğimiz bir düğme var. Bu düğmeye tıklıyoruz. Karşımıza çalışıyor diye bir uyarı geliyor. İndirme başlatıldı diyor, başlatılıyor diyor, indiriliyor diyor. İndirme işlemi bitince de başlat düğmesini göreceğiz. Başlat düğmesine tıklayarak uygulamamızı çalıştırıyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi basit, sade ve kolay kullanımlı bir arayüze sahip. Bu arayüzün sol kısmında menü kutucukları yer alıyor. Bu kutucuklar sırasıyla tarama yapacağımız aygıtı seçebileceğimiz tarayıcı seçme kutusu. Bu kutu ile sistemimizde kurulu olan tarayıcılardan hangisini kullanacaksak onu seçebiliyoruz. Benim sistemimde iki tane tarayıcı kurulu olduğu için ikisi arasında tercih yapabiliyorum. Şimdilik Xerox'u tercih edip bırakacağım.
Diğer kutumuz ise kaynak kutusu. Burada tarama yaparken cihazımızın camından, yani kapağı açıp düz camına koyup tarama yapacaksak düz yataklı seçeneğini seçebiliriz. Çoğu tarayıcının üzerinde, çok fonksiyonlu tarayıcılarda özellikle bir besleme tablası, besleme haznesi vardır. Eğer onun üzerinden tarama yapacaksak da besleyici seçeneğini seçebiliriz. Bir diğer kutumuzda dosya türü. Tarama yaptığımız belgeleri kaydederken seçeceğimiz dosya türlerini buradan ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi en çok kullanılan dosya türlerinden JPEG, PNG, TIFF, bit işlem, PDF gibi pek çoğunu destekliyor. Buradan biz genelde kullanılan JPEG veya PDF'tir. PDF deyip bırakabiliriz. Bu kutucukların altında ise daha çok göster yazısını görüyoruz. Bu yazıya tıkladığımız zaman tarama yaparken kullanabileceğimiz bazı farklı alternatifler gelecek. Taramamızın renkli mi olmasını istiyoruz? Gri tonlamalı mı, siyah beyaz mı olmasını istiyoruz? Bu tercihleri renk kutucuğundan, renk seçme kutucuğundan yapabiliriz. Taramamızın çözünürlük ayarlarını da çözünürlük DPI kısmından yapabiliriz. 150 varsayılan, fotoğraflar için 300 yeterlidir. Eğer küçük boyutlu olmasını, çözünürlüğün çok önemli değil, boyut önemli derseniz de 75 veya 100'ü tercih edebilirsiniz. Biz varsayılan da bırakalım. Taramaları nereye kaydedeceğiz? Bunun seçimini ise dosya kayıt hedefi kısmından yapabiliyoruz. Tıkladığımız zaman nereye kaydetmek istiyorsak bilgisayarımızda o kısmı seçip bırakarak yaptığımız taramaların direkt bu klasöre, bu hedef dosyaya kaydedilmesini sağlayabiliriz. Şimdi bunların da altında ön izleme ve tarama düğmeleri var. Ön izleme adından da anlaşılacağı gibi taramamızı kalıcı olarak, yani kaydetmeden önce ön izlemesini yapabileceğimiz alternatif. Tarada direkt tarama yapacağımız bir alternatif. Şimdi ön izle diyerek biz taramamızı başlatalım. Tabii kağıt sıkışması olmuş daha önceden tarayıcımızda. Bu hatayı düzeltmeden tarama yaptırmıyor bize. Taranacak olan materyalimizi cama koyduk. Tekrardan ön izleme dedik. Ön izleme işlemini yapmaya başlıyor.
Gördüğünüz gibi ön izlemesi yapıldı taramamızın. Ön izleme üzerinde taramanın içereceği kısımları ayarlayabiliriz. Bu 4 tane noktayı kullanarak. Çünkü tarama yapılırken fark ettiğiniz üzere taranan materyalimizin dışına taşan kısımlar var. O kısımların taramamızda gözükmesinin bir anlamı yok. Onları içermeyecek şekilde seçimimizi yapıp tara dediğimiz zaman artık ön izlemeden kalıcı taramaya geçmiş oluyoruz. Belgemiz taranacak. Daha önce seçtiğimiz tarama klasörüne kaydedilecek. Tarama işlemimiz bitti. Görüntüleme düğmesine tıklayarak taramamızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde tarama işlemi yapılmış ve PDF olarak kaydedilmiş. Şimdi bu dosyanın hedef klasöre de kaydedildiğinden emin olalım. Gördüğünüz şekilde hedef dosyaya da kaydedilmiş. Bugün size anlattığımız Windows Scan, Windows tarama programı ile sisteminizdeki tarayıcıların pek çoğuyla hızlı ve kolay bir şekilde tarama işlemlerinizi yapıp fotoğraflarınızı, belgelerinizi yedekleyebilir, bunları paylaşabilir ve bir tür koruma yedekleme sistemi oluşturabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.